Herkese merhaba. Çok güzel bir bal kabağı tatlısı, bal kabağı kekiyle ilgili bir video çektim ben. Şimdi bir önceki videomda demiştim ki eski sosyal medya hesabım Gurmesen'de çok güzel tarifler vardı diye. Evet, bunların hepsi vardı ve ben bunları gerçekten çok sık yapıyordum. Yani o Gurmesen kapanınca çok iyi oldu aslında. Şifresini hatırlayamamam. Oraya dönüp eski tariflerimi tekrar gündem yapmış oldum. Şimdi malzemelerine geçiyorum. 1,5 su bardağına yakın şekerim var. Çok tatlı sevmiyorsanız bir su bardağı yeterli. Bir su bardağı bal kabağı pürem var. Bildiğiniz bal kabağını suyun içine koydum. Pişti. Piştikten sonra güzelce ezdim onu. Tam bir su bardağı kadar bal kabağı püresi elde ettim. Bir su bardağı cevizim var. Yarım su bardağı zeytinyağım var. 3 tane yumurtam var. Yani normal büyüklükten birazcık daha büyük yumurtalar olabilir. 2 su bardağı unum var. Şimdi hemen şuraya geçelim. Burada bir çay kaşığı tarçınım var. Bir paket kabartma tozum, bir paket vanilyam, şu limon kabuğu kurusu, bir çay kaşığı da karbonatım var. Şimdi karbonat, bildiğimiz yemek sodası olan karbonatlardan kullanabilirsiniz. Şu limon kabuğu tozuna gelmek istiyorum. Şimdi ben limon kabuklarını yazdan kuruttum. Daha sonra onu kahve öğütücüsünde güzelce ezip bu tarz pastalarda, işte kullanabileceğim tatlılarda kullanıyorum. Yani isterseniz burada taze limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Bir tane limonun kabuğunu rendeleyebilirsiniz. Ama ben daha pratik olsun diye tozumu kullandım. Şöyle bir kameraya yakın göstereyim. Kuruttum. Ben normal limon kabuklarını bu şekilde yaptım. Şimdi sırayla yumurtayla şekeri güzelce çırpacağım önce. Ses çıkaracağı için kapatıyorum. Çırptıktan sonra size gösteririm. Ben yumurtamı güzelce şekerle birlikte çırptım. Şimdi zeytinyağımı ilave edeceğim. Zeytinyağı. Sonra bal kabağı püresini ekleyeceğim. Bir güzelce bunlarla da şöyle bir çırpacağım. Evet, sesten dolayı ben yine durdurmak istiyorum. Evet, bu aşamada içine tüm şu kuru malzemeleri ekliyorum. Kuru malzemeler iyice birbirine karıştıktan sonra da içine kaşık kaşık un ekleyeceğim. Azar azar ekleyin, yavaş yavaş karıştırın.
Evet, tüm unu yedirene kadar ben yine kamerayı durduracağım. Gürültü olmaması açısından. Evet, ununu koyduktan sonra cevizlerimi ekliyorum. Bir su bardağı kadar cevizim vardı. Cevizleri ekledikten sonra şöyle bir karıştırın alelade. Yağlamış olduğum fırın tepsisine dökeceğim bu karışımı. Evet, bu aşamada havası çıkması için şöyle birkaç kere vurun. Ve daha sonra önceden ısıtılmış 150 derecedeki fırına vereceğim ben bunu. Pişene kadar işte kabaracak, üstü kızaracak. Daha sonra alacağız. Yine aşamalarını da göstereceğim. Ben böyle göstermek istiyorum. Bakın. Bıçak testi yapabilirsiniz. Bıçağım temiz çıktı. Şu kısım evet. Buradan zaten şüpheliydim. Birazcık daha pişireceğim. Bakın şu kısım zaten böyle yapınca belli oluyor. O çıkardığı sesten bakın. Buraları temiz geliyor. Ama şu kısımda birazcık bir 5 dakika daha filan pişireceğim. Yine anlatacağım, göstereceğim. Sanırım artık olmuştur diye düşünüyorum. Bakın her yerine bıçak batırıp bakalım. Kürdan testi de yapabilirsiniz. Bıçak olması şart değil. Evet. Kekim pişti. Şimdi ben bunu soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra servisini yapacağım. Yani kürdan, bıçak, çatal artık ne testi yaparsanız mutlaka yapın. Daha sonra soğumaya bırakın. Fırını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Servisini yine göstereceğim size. İçini, dokusunu göstereceğim. Ben şöyle göstereyim. Dilimledim. Yani harika bir dokusu var kekin. Bakın yumuşaklığını göstereyim. Tadı enfes. Mutlaka deneyin derim. Yani servis yapmadan eminim tepside bitecek bir kek. Gerçekten bal kabağının faydası, yani kekin lezzeti, mutlaka deneyin diyorum ben. Mutlaka yapın. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok yumuşak, ipek gibi bir kıvamı var. Mutlaka deneyin. Denerseniz afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.